İsmail dur, dikkat et düşeceksin, gel yavrum. Heh. Gel. 7 aylık değilsin ki de. Ha?
Belki 7 aylıyım. Nereden biliyorsun? Tanıyor musun ki beni?
Ay, nereden bileceğim küçük adam. Dilim sürçtü zaten, doğru düzgün konuşamıyorum.
Bana bak. Bu ne diye bizim oğlana alaka gösteriyor?
Ben de onu anlayamadım.
Hafız, sen bilirsin. Değil mi bunlar?
Ben görmediğim şeye fikir beyan edemem bacım. Hem iki kişinin görmesi lazım hüküm vermek için. Yoksa iftiraya girer. Ben de iftira etmem haşa.
Aman gözün gördüğü iftiraya mı girer? Şş, sen tanıyorsun bunu. Kız bu.
Bilmiyorum, sanmıyorum.
Ne duruyoruz söylesenize. Nereye gideceğiz yani?
Nereye gideceğiz? Kemal'in misafiri olduğunuza göre bizim eve.
Aa, abla, yolda anlattım ya az önce evde hasta çocuk var diye.
Ben de kafam kaldı kızım. Nereye gideceğiz peki?
İyi tamam, biz de gideriz. Annem de sizde. Hazır evde kimse yok. Hem size de yakın.
Doğru. Hadi gidelim o zaman.
Tamam, yola çıkalım o zaman. Arabaya binelim şuradan. İsmail gel sen benimle. Siz de beni takip edin.
Hadi bre hadi.
Hızarcı ağa, misafirperverliğin için sağ ol. Biz artık yola koyulalım.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz.
O neden o?
Lafıma karşı mı geliyorsun babalık? Otur oturduğun yerde.
Oo, destur. Bak, bize evini açtın ama o açtığın evi başına yıktırtma.
Ne yapıyorsun lan?
Stop! Ben Hızarcı Galip Bey'in adamıyım. Köyümüzde iki tane Osmanlı direnişçisini alıkoyduk. Ağam gelip almanızı söyledi.
Tamam bekle.
Ana.
Geçmiş olsun Lebre bacı.
Sağ ol, sağ ol.
Verilmiş sadakan varmış. Yok mu Kemal?
O arkadan gelecek.
Ha. Ya, niye getirdiniz bu ayıp kadınları?
Sen tanıyor musun onları?
Tanırım.
Tanıyorsan senin de gitmişliğin var o eve. Gençliğinde herhalde.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Bunlar Kemal'in misafirleri. Bize gelecek.
Ha.
Lafı daha fazla uzatmayalım. Biz yolumuza.
Siz de gülmeyin bre, gülmeyin.
Bana bak. Ne arıyor bunlar burada?
Sana ne?
Ha? Sana ne? Yani kadın olsan dedikodudan evin yanar senin be. Aklı sıra bana gevezalık ettireceksin. Ben de diyeceğim ki sana, ahanda bunlar misafirler Mukaddes Hanım'ın evine gidiyorlar. Hah, avucunu yalarsın sen.
Sağ ol.
Heh, hadi bakayım. Hadi bakalım. Güle güle. Ne be?
Hoş geldin Kemal.
Hoş bulduk.
Lebeler ne oldu?
Herkes iyi, merak etme, bir sıkıntı yok.
Oh, çok şükür yarabbim.
Koca kafa nasıl?
İyi, odada.
Uyuyor mu?
Yok, ben de şimdi ona çorba yapıyordum. İçireceğim birazdan.
Rahatsız olma oğlum, rahatsız olma.
Kemal abi. Aldım intikamımı abi.
Sana intikamını alacağım dedim. Gittim aldım. İyisin sen, aferin.
Söz verdim ölmeyeceğim diye abi.
O kurşunun yarası seni bir boy büyüttü koçum. Koçluktan aslanlığa terfi ettin.
Sağ ol abi.
Hem öksüzsün hem yetimsin ama yalnız değilsin. Artık bu mahallede yalnız değilsin. Senin hem annen hem baban bizleriz oğlum. Sana sıkılan kurşun bize sıkılmış demektir. Yanında mı kurşun?
Burada abi. Sen tut dediğinden beri tutuyorum. Bırakmadım hiç.
Aferin. Ver şimdi bana.
Şimdi bu kurşunu sahibine yedireceğiz.
Testoradi hariklaki, kesbali torganaki, kaglendus sesmenalani, katastopasalimani. Zillepo keklego hrariklaki, pasmeala sesaida yasu mutines kases. Zillepo keklego hrariklaki, pasmeala sesaida yasu mutines kases.
Bu Kemal'in de işleri. Sanki bizim işimiz gücümüz kalmamış gibi bu elin karılarına yemek yapıyoruz.
Aman abla neyse neler. Biliyorsun Kemal'i. Misafir edin dedi, edeceğiz biz de. Hem biliyorsun Kemal en doğrusunu bilir. O ne dediyse yapacağız artık.
Esmerim güzelim tuti dilim ben yanıyorum. Aman Allah çok seviyorum. Esmerim güzelim tuti dilim ben yanıyorum. Aman Allah çok seviyorum.
Kemal bu Anceli'yi uzun zamandan beri mi tanıyor?
Evet. Uzun zamandır. Anladığım kadarıyla 15 yıldır tanıyor. Zaten beni de yeni tanıştırdı Kemal. Ama bu kadar uzun zamandır tanıyorsa Gülnaz daha iyi bilir. Değil mi Gülnaz?
Şimdi sen bana Kemal benimle birlikteyken aynı zamanda gidip o kadınla da mı birlikte oluyordu demek istiyorsun? Ha?
Yo. Ama senin canın öyle anlamak <laughs> istediyse.
Bir de şöyle düşün bakalım. Kemal şu anda seninle nişanlı. Ama gidip seni bir hayat kadınıyla tanıştırıyor. Aa, beni hiç tanıştırmamıştı. Hem de mazisi epey eski bir kadınla. Bence buna kahretmesi gereken sensin.
Ah! Koca kafa evde bak, onu unuttum. Gidip bakmam lazım. Eve gidelim. Heh, bulgurda olmak üzere. Sofralarını da kırtık kendileri kursunlar. Bir sürü kadın hiçbir işe yaramıyorlar. Böyle sıraya diziliyorlar. Iy. Ayıkla fasulyeyi hadi. Hadi kızım.